Arkadaşlar bir sorun oldu. Yanlışlıkla ben kaydı kapattım. Şimdi burada sıfırdan başlayacağız. Sıfırdan derken yani buradan başlayacağız. Ben arkadaşlar her şeyi anlatayım. Köy bulduk arkadaşlar. Köy bulduk. Köyden eşyaları aldık. Bu eşyaları aldık arkadaşlar. Sonra geldik burayı gördük. Buraya ev yapacağız arkadaşlar. Böyle. Anladınız mı beni? Bu arada hoş geldiniz arkadaşlar. Videomuza like atmayı unutmayın. Sizin like'larınız çok önemli benim için. Beğendiğiniz anlamına geliyor. Ben böyle de çekerim. Tamam, bırakmam. Düzleştirmek lazım burayı. Düzleştirelim burayı. Mesela şu karları kır, karlar yok. Karlar bu işin içinde değil. Arkadaşlar çok özür dilerim bu arada ya. Of. Yanlışlıkla o. Ya ne oluyor bir de ya.
Alo. Senin o internetin annesini ben söylüyorum. Ya yeter yeter. Kusacağım çocukları.
Şimdi arkadaşlar bunlar böyle aşağı iniyor. Tamam, okey.
Ya var ya öyle sizin başı tutmuşuz anneleri siktirim.
Şimdi arkadaşlar. Tamam, biz buraya koyalım.
Hep.
Arkadaşlar şimdi benim odunlarım da var.
Ama bak adam gibi dövüşmeyin.
Odunlarım var. Şimdi gidelim bir buraya bir ev yapmaya çalışalım. Küçük bir ev. Odunlarımız burada.
Burada iki kişi var ha. Ya yeter yeter, ben öldüm abi. Annesini sikeyim ya.
Tamam, bitti.
Ya ben kendimi ben annesini sikeceğim ben bu oyunu.
Hemen buradan devam.
Oo. Saniyede kaç vurdu sana? Kaç vurdu lan? Kaç var baksana.
Hemen. Arkadaşlar niye bu kadar fazla gitti? Ha dur ha arkadaşlar, bu fazlalıklar.
Arkadaşlar.
Ölme ha bak ben ondan Ben burayı sağa doğru başlayacağım.
Şuraya küçük bir tarla yaparız. Arkadaşlar o zaman size bugün işi olarak özür olarak bir tane daha video atayım. 2 edit atayım. Ama arkadaşlar çok özür dilerim yani. Oo, onlar eşit değil. O zaman kırarız. Zor değil.
Ya bak.
Kırdık.
Toprak seni hiç sevmiyorum işte dostum. Sevmiyorum. Annesini sikeyim. Görüyor musun?
Şimdi çekelim böyle böyle.
10 dakika başı ölüyorum ben kabul etmiyorum.
Biz öncelikle böyle. Evet böyle olması lazım.
Ya gel gözüküyor adam.
Evet böyle güzel.
Bence de ya. Şurayı hiç sevmiyorum.
Evet, böyle etrafını çekelim bir. Oo, güzel oldu aslında arkadaşlar. Bir de buraya zombiler yetişemez yani. Çok zor yetişirler. Bir de çok tatlı oldu arkadaşlar. Çok iyi oldu ya. Buraya ne yapacağız bilmiyorum. Buraya kapı koyarız. Buraya tam cam koyacağız. Okey. Yatağımızı alalım. Köyden aldık arkadaşlar yatağı. Yatağı köyden aldık. Koyalım buraya. Ve uyuyoruz. İlk günümüzü geçirdik arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Benim canım da baya gitmiş ha. Tamam, şimdi canlarımız da olsun. Tamam böyle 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 böyle. Buraya cam koyacağız. Tamam. Cam lazım ama bize. Aa, bu camı nereden bulacağız? Arkadaşlar bence aşağı inmemiz lazım. Böyle bir ihtiyacımız var. Bir de giderken arkadaşlar öyle merdiven çekelim. Ki çıkarken ananı. Burası direkt bataklık yani. Burada direkt ölüyorsun. Yaparız ama arkadaşlar bir şeyler yaparız. Oraya da ayrı. Abo. 2 tane canım kaldı.
Aa. Sen ne satıyorsun? Sünger. Ya arkadaş. Yani bu kadar saçma şeyler satmamam lazım. Aa, tamam, buradan iniş var. İndik. Köy arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Köyden yemek alacağız. Bir de bize kum lazım. Giderken de kum alacağız. Çünkü arkadaşlar fakirleştik biraz. Önce bir kum alalım biraz. Bir 50 tane falan. Arkadaşlar bu videoyu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmayanları görüyorum. Görüyorum. Hemen abone ol. Beni sinirlendirmeyin. Beni sinirlendirirseniz kötü olur çünkü. Bu arada arkadaşlar okullar bitmek üzere. Galiba bazılarının sınavlar yeni başladı. Bazılarının sınavlar bitti. Başlayanlar için yüksek not alırlar inşallah. Şeyler de bitirenler de iyi puan almıştır inşallah. İnşallah arkadaşlar. Hemen böyle kıralım. Kaç tane kıralım gidelim. Bir tane daha alalım. Yeter arkadaşlar. Fazlası zarar. Tamam şimdi bir tane koydum oraya. Hiç fark etmedim değil de. Biz şunların... Benim envanterde patates vardı, evet. Bu çok kalmamış. Ya beyler size yemek var mı? Var var. Size yemek var. Size yemek var. Vallahi var size yemek. Bunların tarlaları var. Bak şu evi yıktım. Lan! Arkadaşlar ya. Zombi beni yaktığı için canım gitti. Nerede? Bu değil. Bana bu lazım değil. Tarlanız nerede oğlum? Tarla burada. Tarlacı. Patateslerini alıp verebilir misin? Çok sağ ol.
Oo. Dur senden bread de alayım. Takas. Takas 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 takas. Sağ ol sağ ol, çok sağ ol. Teşekkürler Abbe Heyran. Ben gideyim o zaman. Allah'a emanet ol. Canımızı da aldık. Neredeydi dağ evimiz? Nerede onlar? Evet burada. Buralarda. Patates yiyelim hemen. Tamam. Patates canımızı arttırdı. Canlarımız artıyor. Gene açlığımız. Tamam arkadaşlar. Bu videoyu like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar ne yapacaktık bizim? Evimiz neredeydi? Evimiz yukarıdaydı. Gittim. Sonunda geldim ya. Şimdi. Oo, daha buradan yukarıya çıkacağız. Eve kum getirdik getirmesine de. Kumu ne yapacağız? Tamam. Allah, kumu ne yapacağız? Al burada biraz. Kömür de alalım. Kömür vardı yolda. <laughs> İyi ki aklıma geldi ha. Tamam, o kadar yeter. Çok da lazım değil. Buraya bir de tüccar gelmiş. Tüccar nerede? Karakterimiz de çok çabuk acıkıyor. Oo! Canım gitti lan. Çıkar ben yukarı. Sen yukarıda biraz daha yukarıya çıkar. Ay! Oo, düştüm sandım lan. Düşmedik. Baba gitmedi. Baba geldi. Şimdi buraya, buraya, buraya koyuyoruz. Bup, bup. Yaptığımız merdiven orada arkadaşlar. Şöyle bir sıkıntı var. Bu merdiven nasıl çıkacağız?
Ah bismillah. Tamam, evimize geri geldik. Tamam. Şimdi burada odunlarımızı da yapalım. Kırık taşlarımız var. Hemen böyle. Ocak. Thank you, thank you. Tamam, thank you. Gidelim bunu koyalım bir. Sonra ne pişireceğiz biz? Kum. Kumlarımızı pişirelim. Bizim bir buraya çözüm bulmamız lazım. Aa, kömür alalım. Kömür alalım bir. Oo arkadaşlar oraya gidiyor. Evden gidiyor, evden gidiyor. Ama arkadaşlar öyle olmuyor ki. Evet arkadaşlar, bu videoya like atmayı unutmayın. Evet, şu an yapıyoruz. An. Oo, boğuluyordum az daha. Yeter bu kadar kömür de.
Anne.
Evet şu an.
Anne müzik yap. Ahmet bakayım hangisi varsa.
Oh, hayır. Ya Allah cezanızı versin, bu ne? Şimdi böyle yapalım. Uf, dağdan düşmek de istemiyorum. Dağdan düşersen geberip giderim burada. Kimse de görmez beni. Tamam. Deneyelim çıkmayı. Bro, what the fuck?
Akşam oluyor arkadaşlar. Merdiven böyle bir şekilde oldu. Oo bro, burada şey. O zaman geldik kömürü. 12 tane yapmış bizimki. Kömürü alalım. Arkadaşlar çok sıkıntı oldu bu ya. Evet arkadaşlar bir uyuyalım biz. Sonra gerisine bakarız. Daha evin damı da çekilmemiş. Oo bu. Bittik bittik. Tamam, camlarımız pişiyor. Camlarımız pişerken bizim ağaç getirmemiz lazım. Ağaç. Ağaç. Ay ay. Oo, yarım kalp. Yarım kalp. Allah'ım. Neydi benim günahım? Hamsa benim yer. Ah. Oo, gitti gitti gidiyorduk. Gitti gidecektik. Neyse tamam artık. Artık sıkıntı değil, canımız doluyor. Köyden bize yok, odun lazım bize. Bugün bayağı bir çalışmamız lazım. Odun falan evin ne eksiği varsa onların hepsini almamız lazım. Mesela kömür aramam lazım. Çok çok lazım kömür. Şu an bana o kadar lazım ki arkadaşlar. Hemen bir de edemezsiniz. Hemen şu an şurada bir tane daha ağaç gördüm ama çok küçük gözüküyor. Neyse. Küçüklüğüne bağlı değil. Bunu da alırız. Ama fazla lazım. Benim burada camlarım pişsin. Biz burada kasalım. Sonra kömür lazım bize. Burada kömür bulabilir miyiz? Yok, burada bulamayız. Burada hayatta. No. Şimdi burada koyun moyun var. Koyunlar bizi ilgilendirmiyor. Daha fakiriz. Şu an bakıyorum da hiçbir şey bulamıyorum. Şu an durumumuz iyi. Arkadaşlar bu videoyu 20 dakika mı yapayım? 25 dakika mı? Tamam arkadaşlar, bugünlük bu video 25 dakika olsun. Zaten bir tane daha video atacağım size. Büyük ihtimal o da Doors ile ilgili olacak.
Bugün son olsun arkadaşlar. Yani Minecraft'taki gün son. Ya da 20. 25. dakika zaten. Ya da direkt yarın bitirelim arkadaşlar. Çünkü işim var. İşim yapmam lazım. Yani video atacağım bugün. Bugün edit falan atacağım arkadaşlar. Ama siz bununla ilgili emin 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 olun. Emin olmanız lazım. Yoksa olmaz. Uf. Ah be aga. Arkadaşlar hemen birkaç dakikaya geliyorum. Videoyu kesmeyeceğim için burada biraz bekleyeceksiniz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Yani sizin zamanınızdan gitmiyor. Geldim arkadaşlar. Hemen geldim sizin için. Arkadaşlar bir de ha dur. Şuradaki meşaleleri alayım arkadaşlar. Hemen hızlı bir giriş yaptık. Şuradaki meşaleleri alayım. Belki evime lazım. Evime lazım olacak. Allah cezanızı versin. Canım fırlamış, onu fark ettim de. Biraz hızlı oynuyorum galiba ya. İki tane kapı alalım bu evlerden. Çünkü köylerin evlerindeki eşyalar bana lazım. Bunların içlerinde kitap var. Biliyoruz kitapların kendisini verseydiniz bana. Niye kitapların kendisini bana vermiyorlar? Cam lazım değil. Benim evimde cam pişiyor. Sandık ver. Ver ver. Onun dışında bana ne lazım? Ne lazım? Odun, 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 odun. Hemen ye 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 ye. Odun. Ya da arkadaşlar 30 dakika çekelim. 30 dakika. Kapıyı koydum. Kapıyı koydum.
Arkadaşlar hemen işlerimi halletmem lazım. Şimdi ben ağaç çok lazım. Kömür lazım. Kömürü iyi de kömür nereden bulacağım ben? Tamam, biraz yavaş oynayalım. Çok hızlı oynarsak ölürüz çünkü. YouTube kanalıma short videolarına başlıyoruz bu arada arkadaşlar. Short atmayı düşünüyorum artık. Oradan da zaten short yapa yapa da ünlü olabilirim. Short ata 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 bir sürü atacağım. Onlar da millet görecek. Uf. Ben aşağı düşmedim. En aşağı düşseydim büyük ihtimal ölecektim de. Evimin yanında yolunu biliyorum. Bal kabakların yanında, bal kabakların önünde zaten gözüküyor evim. Ondan mantıklı. Mesela evim şurada. Oralarda bir yerlerde işaretlediğim. Ekmek çok iyi doyuruyor ya. Evet çok iyi. Arkadaşlar. Ne var burada? Bak arkadaşlar şurada demir var. Hiç ama hiç gözümden kaçmadı. Ben gidip o demiri oradan alıyorum. 24 yeter. Şimdi arkadaşlar. Demirler nerede? Neredeydi demirler? Şuradalar.
Ne oldu bana şimdi?
Tamam, buraya geçtik. Çok zorlanıyorum şu an. İnanılmaz zorlanıyorum.
Anne! Ya! Sekti anasını satayım. Sekti sekti.
Odun, odun lazım. Odun, odun, odun. 12 tane. Çok sağ ol, çok sağ ol. Şu an yetiştik ya. Evet, evet. Şu an yetiştik. Tamam, sıkıntı yok. Hemen alalım. Devamı var. Yemezler, yemezler. Bitti mi? Demirler çok az. Oo, okçu var. Okçular geziniyor.
Altta demir var. Abo. Acaba görmezler mi ya? Evet görmediler zaten. Hemen alalım buradan demirleri arkadaşlar. Evet hemen. Oo, kömür de var. Çok iyi arkadaşlar. Devam atladık. Buradan çıktık. Şimdi buradan yukarıya çıkıp benim açtığım yola doğru gidebilirsem şey yetişme şansım %1000 arkadaşlar. O arkadaşlar dur. Ben buradan çıkmam lazım.
Güzel oldu değil mi Emirhan?
Şimdi arkadaşlar yukarıya çıkıyoruz. Evet. Son bloğumuzu da böyle kullandık. Allah cezamı versin. Tövbe yarabbim tövbe. Bir de düşmem yok mu ya? Uf. Arkadaşlar yarın olsa da itemlerimi alamam. Sıkıntı değil arkadaşlar. Bugün bölümü biraz saçma bitireceğiz. Ama bence fena da olmaz yani. Fena da en az ev geliştirdik falan. Evi geliştirdik. Uyuyalım bir, hemen bir itemlerimizi aramaya gidelim. İtemleri nasıl alacağım hiçbir fikrim yok. Abo. Sonra canı gitti. Tamam, suya düştük. Benim gitmem lazım. Acil acil gitmem lazım. Go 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 go. Köy nerede? Köy nerede?
Yıkadım ayakkabını ama.
Köy nerede ya? Köy bulamıyorum. Köy bulamıyorum. Köy orada. Köy oradaysa köy şey de oradadır. Mağara da oradadır. Uf, hemen mağaraya gitmem lazım. Bir şunu açtım o. Doldurduk en azından. Koş Emirhan koş. Burası. Lanet olası yer burası arkadaşlar. Nereden yol çektik biz?
Oo. Arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.